Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet, Nivea'nın el vücut kremleri var. İki farklı çeşitleri. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Evet, burada da şöyle çocuk çorapları var. Üçlü olarak satılıyor. Hem kızlar için hem erkekler için fiyatları elli dokuz lira. Spor çorap olarak geçiyor. Ve kızlar için de şöyle ikili çoraplar varmış. Burada bir bakalım. Evet, bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise otuz beş lira. Ve burada da bambu çoraplar var. Onu da göstereyim. Fiyatları yirmi iki lira. Bunlar da tane fiyatı. Şöyle göstereyim. Evet, çok yumuşak. E, gayet güzelmiş. Ve erkekler için patik çoraplar. Fiyatları ise altmış dokuz lira. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Ve burada da yine patik çoraplar var. Bunlar da beşli olarak altmış iki lira elli kuruş. Torbaları var. Onu da göstereyim. Ayak su torbası. Fiyatları ise bunların iki yüz seksen dokuz lira. Ve kadın Dagi markasının şöyle slipleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. yüz seksen dokuz lira. Evet, burada da böyle batı olanı var. Evet, burada erkek boxerları var. İkili olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların yüz otuz dokuz lira. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Ve Doremi markasının şöyle slipleri var arkadaşlar. Dikişsiz kilotlar, yüksek bel ve slip olanı fiyatları ise yüz kırk beş lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Bu da yüksek bel oluyor. Evet, burada Ö T S kaplan atletler var askılı. Kadınlar için fiyatları ise yüz dokuz lira. Ve Pendi'nin dört mevsim çocuk kilot çorapları var. Fiyatları elli beş lira. Ve Sensit'in şöyle diş fırçası ve macunu fiyatı yüz on dokuz lira. Sinos yüz kremi var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları iki yüz seksen beş lira. Ve burada da pink olanı var. Peking.
Hmm, fiyatları iki yüz seksen beş lira. Vücut peelingleri var. Bunu da göstereyim. Sinoz markasının fiyatları yüz elli dokuz lira. Ve parfümleri var. Void markasının şöyle hem erkek hem kadınlar için şöyle testerları var yanında. Fiyatları ise iki yüz lira. Dökülme karşıtı saç bakım maskeleri var. Capitol markasının fiyatları on yedi lira elli kuruş. Şöyle kolagen olanı var. O da on yedi lira elli kuruş. Deodorantlar var. Şöyle iki farklı çeşidi kadın ve erkekler için. Fiyatları ise altmış beş lira. Evet, Rest Restorex'in şöyle şampuan çeşitleri var. Onu da göstereyim. Bunlar da dokuz yüz milimlik oluyor. Fiyatları ise yüz dokuz lira. Ve burada şöyle Ariel'in çamaşır kapsülleri var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, yirmi beş adet, fiyatları iki yüz doksan dokuz lira. Ve burada Molfix'in bebek bezleri var. Bu elli dört adet var içinde. Fiyatları üç yüz on dokuz lira. Fair markasının şöyle oda spreyleri var. Oda kokuları bu kitte oluyor iki yüz lira. Ve burada yedek olanları var. Şöyle fiyatları yüz otuz beş lira. Ve deodorant oda pardon oda kokuları var. Onların da fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Ve lavanta olanı var. Onu da şöyle göstereyim. Fiyatları seksen dokuz lira. Ve ıslak mendiller var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları yirmi beş lira. Evet, burada da bitkisel çamaşır var. Deterjanı şu şekilde. Bir buçuk litrelik fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Ve şöyle yumuşatıcısı var. O da aynı şekilde fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Bunlar bu şekilde bitkisel oluyor. Aquin markasının tuvalet kağıtları var ve havlu kağıtları. Şöyle kağıt havlularda üç katlı on altı adet, fiyatları ise yüz elli dokuz lira ve tuvalet kağıtları kırklı olarak satılıyor. Fiyatları iki yüz yirmi dokuz lira. Çikolata kaplı kağıt helvalar fiyatları yirmi beş lira ve Malatya pazarı şöyle karışım Kuru yemişler fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Protein barlar var. Züber markasının mı oluyor? Yok, protein markasının. Fiyatı kırk beş lira. Evet, burada da karamelli canga var. Fiyatı on sekiz lira. Ve Antep fıstıklı Torku markasının tahin helvası var. Fiyatı altmış beş lira. Ve burada kuru incirler var. Fiyatları ise kuru meyve çeşitleri altmış iki lira. Züber markasının Antep fıstıklı kreması fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Dido markasının şöyle gofretleri var. Fiyatları ise yüz dokuz lira. Evet, burada Del markasının meyve barları var. Fiyatları seksen dokuz lira. Fellas var. Kırmızı meyveler fiyatları yetmiş dört lira elli kuruş. Paylaşmak var. Gofretler yedi adet. Fiyatları altmış dokuz lira. Bisküvi krema dolgulu gofretler var. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Tadelle fındıklı gofretler, bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları altmış dokuz lira. Ve Tadelle'nin çikolataları var. Fiyatları altmış beş lira. Finger var. Bisküviler, bunlar da e, beşli paket olarak satılıyor. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Torku markasının kakao fındık kremaları var. Fiyatları ise yüz kırk beş lira. Yulaf içeceği var. Bunlar da bir litrelik, fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Kekstralar fiyatları ise dokuz lira elli kuruş. Yumuşak şekerler var. Bebeto markasının şöyle bir kutu dolusu dört yüz gramlık, fiyatı altmış dokuz lira. Evet, burada da Burçak Sultan üzümlü kepekli bisküviler, fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Ve burada tahıl patlaklı kakao bisküviler Burçak markasının elli dokuz lira üçlü paket. Ve burada şöyle peynirli mısır çerezleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Züber markasının nohut cipsleri var. Fiyatları ise kırk beş lira. Ve burada yedi gün var gazlı içecekler. Dörtlü her biri bir litrelik, fiyatları doksan dokuz lira. Pepsi Zero da aynı şekilde. Torku markasının ayranları da otuz beş lira. Bunlar da bir litrelik oluyor.
İçim markasının şeftali aromalı ve ananaslı kefirleri fiyatları altmış dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Dost markasının kremaları fiyatları on beş lira. Ve bizim markasının paket margarinleri, bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Ve burada yarım yağlı peynirler var. Aknas markasının fiyatları ise yüz yetmiş, e, üç yüz liraymış. Bunlar bir buçuk kiloluk yarım yağlı peynirler oluyor. Ve Torku markasının dana kangal sucukları fiyatları iki yüz otuz beş lira. Ve Torku markasının dana kavurmaları var. Fiyatları yedi yüz doksan dokuz lira. Binvezir markasının eritme peynirleri var. iki yüz elli beş lira. Ve Yörükoğlu süzme peynirleri var. Fiyatları yüz otuz yedi lira. Evet, içim yoğurtlar da var. Bunlar da üç litrelik oluyor. üç kilo. Fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Bunlar az yağlı oluyor. Aknas markasının beyaz peynirleri. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.